on dört Mart iki bin yirmi dört Mart ayında zaten düşecektir ve tabii ki tüm bunlar da olumlu yansıyacaktır gibi bir tablo çiziyor bize. Peki yerel seçimler var. Önümüzde yerel seçimlerde ekonominin belirleyici olmasını tahmin ediyoruz.
Evet.
Genel seçimlerde o kadar bekleneni vermedi. Ama acaba seçime kadar gerçekten, tırnak içerisinde o gerçekten kelimesini de vurgulayayım, enflasyonla mücadele başlar mı sizce?
Hayır, şu anda zaten Merkez Bankası enflasyonla mücadele etmeyeceğini söyledi zaten. Yani benim e, Sayın Bakan'ın açıklamalarından iki bin yirmi dörde kadar e, enflasyon, iki bin yirmi dördün ortasından sonra enflasyonda azalma olacak e, söyleminden benim çıkarttığım şey Merkez Bankası, e, Hazine e, ve Merkez Bankası e, enflasyonla mücadelede, hayat pahalılığıyla mücadele etmiyorlar. Etmeyeceklerini de gösterdiler bana kalırsa. Benim o açıklamalardan anladığım şey şu.
Hı hı. Okuduğunuz. Hı hı.
Hatta şunu söyleyeyim size, bakın biz biliyorsunuz bir ek bütçe yapmıştık. E, en son e, ek bütçe yapıldı.
Evet.
Daha sonra meclis tatile girdi. Gerçi olağanüstü toplantılar için her hafta gidiyoruz. Gene gideceğiz. Bu Akbelen'le alakalı gene gideceğiz. Meclis toparlayacağız. O ek bütçedeki rakamlara baktığımız zaman zaten e, çok ciddi bir enflasyonla karşı karşıya kalacağımızı biz o rakamlardan çıkartmıştık. Yani o bütçe, ek bütçede yaklaşık e, bir nokta bir trilyon liralık bir vergi gelirinden bahsediliyordu. E, yani e, Temmuz ayından yıl sonuna kadar ilave bir nokta bir e, trilyon liralık bir vergi geliri olacağından bahsediliyordu. Bunun büyük bir çoğunluğu, yaklaşık yedi yüz milyar liralık bir kısmı e, dolaylı vergiler Ö T V ve K D V'den kaynaklanacak. E şimdi bu çok ciddi bir rakam. Yani yedi ayda yedi yüz milyar lira daha işte Ö T V ve K D V'den vergi e, tahsil etmeyi planlıyor iktidar. E, zaten biz o görüşmeler esnasında da bunu söylemiştik. Çok ciddi e, Ö T V'de, Ö T V oranlarında çok ciddi artış olacağını, K D V'de zaten yapılmıştı. Çok ciddi bir hayat pahalılığı olacağını biz söylemiştik. Çünkü eğer enflasyon olmazsa, e, devletin o parayı toplama, fiyatlar artmazsa devletin o parayı toplama şeyi yok, imkanı yok. E, o rakamlar zaten bize söylüyordu yıl sonuna kadar, en azından yıl sonuna kadar çok ciddi bir hayat pahalılığıyla karşı karşıya kalacağını bu ülkedeki insanların onu söylüyordu. E, biz de onu dile getirmiştik zaten. E, ben bu enflasyonun artık kalıcı olacağını e, düşünüyorum. E, uluslararası kuruluşlar da Standard Poor's'da beklentileri, yıl sonu beklentilerini arttırdı. Onlar da yüzde altmışların üzerine çıkarttı ki bu rakamlar da çok ciddi rakamlar.
Hı hı.
Evet. Tabii şimdi baktığımızda bazı gerçekler de ortaya çıkıyor. Onu da birebir size soracağım ama özellikle sizin çok önemli bir çıkışınız oldu. Motorin zamları, akaryakıt zamları, yani artık o kadar kanıksanmış haberler oldu ki bizler de verirken bir diğer haberi verirken farklıdan ziyade hep dejavu yaşıyor gibi oluyoruz aslında.
Evet.
Maalesef ki trajikomik bir durum. Ki siz de yine dikkat çekiyorsunuz ve diyorsunuz ki iki bin yirmi üç bütçesinde toplam seksen beş milyar lira akaryakıt ve doğalgazdan Ö T V toplanacaktı. Ek bütçeyle kalan altı ay için yüz on iki milyar lira daha ek vergi alınacak diye dikkat çekiyorsunuz. Ve diyorsunuz ki mazot kırk lira olursa kimse şaşırmasın.
Evet.
Şimdi mazot fiyatları her şeyi etkiliyor.
Evet.
Bunu biliyoruz. Sebze meyve diyoruz.
Evet.
E, akaryakıt bedeli de ekleniyor. O zaman sormak istiyorum. Mazot kırk lira mı olacak gerçekten?
Şimdi şöyle, e, biz ben e, ek bütçenin son günde o konuşmayı yapmıştım.
Evet.
E, o rakamı neye göre çıkarttım? Gene biraz evvel işte e, K D V ve Ö T V'den e, elde edilecek gelirlerin üzerinden bir hesaplama yapmıştım. Ve çok iyimser davranmışım. Ben o konuşmayı yaparken zannedersem yirmi beş liraydı mazotun fiyatı. Yani on beş gün öncesinden bahsediyoruz. yirmi beş liraydı mazotun fiyatı. E, ve yıl sonunda kırk lira olacak diye ben tahmin etmiştim. E, neredeyse şu an kırk liraya vardık. Yani benim konuşmamdan on beş gün, yirmi gün sonra otuz altı otuz yedi liraya dayandı e, mazot. E, o zaman gene bir güncelleme yapayım. Herhalde yıl sonunda elli lirayı bulur diye e, tahmin ediyorum.
Mazot elli lirayı bulur diyorsunuz. Aslında başlığımız da kayıp kaldı tabiri caizse.
Bulur.
Artık gidişat o kadar beklediğimizin üstünde gidiyor ki elli lirayı bulur diyorsunuz.
Evet. Evet.
Vay halimize gerçekten.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi tabii bugün de döviz kurlarına baktığımızda otuz lirayı zaten çoktan test etmişti euro.
Maalesef.
Dolarda da yirmi yedi bandında seyrettiğini görüyoruz.
Hı hı. yirmi yediyi geçti.
Bunda da bir yükseliş tahmin ediyor musunuz dolar euro bazında?
Evet. Ya şöyle zaten e, zannedersem Merkez Bankası yıl sonunda yirmi sekiz lira olarak öngörüyordu. MÜSİAD'ın açıklaması var, otuz liraya geçeceğinden bahsediliyor. E, ve şeyi de tutmayacaklar. Yani e, doları da e, seçim öncesinde biliyorsunuz çok ciddi bir baskılama olmuştu. Doları on dokuz liranın altında tutmak için seçim öncesi çok ciddi bir mücadele vardı. E, ben e, o kadar mücadeleci olacaklarını da zannetmiyorum. Yıl sonunda otuz liraya geçeceğini tahmin ediyorum, öngörüyorum ben.
Evet. Bu arada tabii Plan ve Bütçe Komisyonu üyesi olduğunuz için özellikle ekonomi ağırlıklı gidiyoruz ama tabii vatandaşın gerçek gündemi zaten evet C H P'de bir değişim tartışmaları elbette var, yerel seçim tartışmaları var ama ekonomi ve şöyle bir veriyi de sizlerle paylaşmak isterim, izleyicilerimizle de paylaşmak isterim. Muhakkak duymuşsunuzdur. Erdoğan'ı korumanın bedeli açıklandı geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı korumanın ki Cumhurbaşkanlığı Koruma Daire Başkanlığı yılın ilk altı ayında dört yüz yetmiş iki milyon yüz kırk iki bin lira harcayarak yeni bir harcama rekoruna imza attı. Şimdi hesapladığımızda yaklaşık olarak Erdoğan'ı bir gün korumanın bedeli iki yüz otuz asgari ücretlinin maaşına denk.
Evet.
Şimdi hal böyleyken, böyle bir tezat, böyle bir uçurum varken asgari ücretlinin yüzü sizce hani Erdoğan'ın da gösterdiği o yeni sezonda, yeni yılda diyelim iki bin yirmi dört itibariyle gülecek mi?
Doğru. Yok, ben güleceğini pek zannetmiyorum. Yani yerel seçimler için bahsediyorsunuz değil mi? Yerel seçimlerdeki sonuçtan bahsediyorsunuz. Tam olarak anlayamadım. Ee, ben çok güleceğini, yerel seçimlerde e, çok başarılı olacaklarını zannetmiyorum. E, görünen bir köy var. E, yerel seçimlerde tabii bizde de şu anda malum parti içerisindeki e, tartışmalarımız da e, kamuoyunda yakından e, takip ediliyor. Ama ben benim kendi kanaatimi söyleyeyim. E, biz bu süreçte şu anda ilçe kongrelerimizi yapıyoruz. İlk kongrelerimize başlayacağız. E, bu sürecin sonunda kurultayımızı yapacağız. E, yenilenerek, güçlenerek biz bu sürecin, e, bu süreçten çıkıp yerel seçimlerde başarılı olacağımıza ben e, inanıyorum. E, dört yüz yetmiş iki milyon liraymış, öyle mi? E, Cumhurbaşkanı'nın çok ciddi rakam.
Evet. Korumanın bedeli. Tabii resmi verilerden söylüyoruz bunda.
Ya şimdi evet, ya bizim üzüldüğümüz nokta şu.
Hı?
E, gene Plan Bütçe Komisyonu'na bir e, torba e, kanun teklifi gelmişti. Takip etmişsinizdir. Bu depremin ülkeye vermiş olduğu ekonomik zararı onarmakla alakalı bir kan, torba kanun teklifi gelmişti. E, o teklifin adına da Milli Dayanışma e, paketi denmişti. Bize denilen şey şu, işte ciddi bir deprem yaşandı. Evet, hakikaten de on binlerce yurttaşımızı kaybettiğimiz o bölgede bir ay boyunca kaldım. E, oradaki insanların acılarını yakından gördük. E, Allah bir daha da yaşatmasın memleketimize böyle acılar.
Tabii. Allah korusun, doğru.
Ciddi bir e, deprem depremle karşı karşıya kaldık ve bunun işte ekonomiye e, maliyeti, depremin yaralarını onarmak için ekonomiye maliyeti beş yüz yirmi beş milyar lira dendi ve bir paket açıklanmıştı. Fakat o pakete baktığımız zaman, gelen ek bütçeye baktığımız zaman biz e, ve milli dayanışma demişlerdi bunun adına. Herkes bundan e, üst, üst, bütün Türkiye'deki yurttaşlar üstüne düşen e, yükümlülüğü yerine getirsin denmişti. E, adil olması lazım, eşit olması lazım denmişti. Biz burada eşitliğe inanmıyoruz esasına bakıldığı zaman. Yani evet, büyük bir deprem oldu, ciddi bir e, felaket yaşadık ve bunun bir maliyeti var. E, bu maliyeti e, şu anki hükümet herkese eşit şekilde dağıtmak istiyor. Biz burada adaletli olmasından e, taraftarız. Yani ek bütçeyi gördüğümüz zaman genelde e, dolaylı vergiler Ö T V ve K D V'den gelir elde etmeye çalışılıyor. Ö T V, K D V dediğiniz zaman da tüketimden kaynaklanıyor. Yani öyle şöyle bir şey düşünün. E, hiç e, sermayeye dokunmuyorlar, dokunmak akıllarına gelmiyor. Ama ne yazık ki e, bu depremin faturasını işte seçim öncesinde uygulamaya koydukları seçim e, E, seçime seçime doğru yatırım, seçim yatırımlarının hepsinin maliyetini ne yazık ki bu ülkenin emekçilerine, emeklilerine, işsizlerine, e, beyaz yakalarına, mavi yakalarına yüklen, yüklenilen bir durum var. Bizim itiraz ettiğimiz konulardan başında ne yazık ki bu geliyor. Yani bir taraftan sen yüzde yirmi beş zam yapıyorsun milyonlarca emekliye. Milyonlarca emekli kök maaşa zam geldiği için e, yedi bin beş yüz lirayla yıl sonuna kadar yaşamak zorunda. E, bir taraftan da gidiyorsun dört yüz yetmiş iki milyon lira e, Cumhurbaşkanı'nın korumasına para harcıyorsun. E, nasıl dayanışma bu? Yani hep fedakarlık yapmak e, bu ülkenin emekçilerine, emeklilerine, e, memurlarına, işçilerine, çiftçilerine mi düşecek? Niye devlet fedakarlık yapmıyor? En büyük problem bu.
Ki Erdoğan da yılbaşında yeni bir düzenleme yapacağız dedi emekliler için ama çok doğru bir soru sordunuz. Yani emekli yılbaşına kadar nasıl dayanacak ki bu koşullarda? Hani Temmuz'da da işte mazot yıl sonuna elli lira olacak diyoruz.
Zaten zaten yılbaşında zaten yılbaşında yapılacak. Yani kanun da onu söylüyor zaten. Yani normalde bir yılbaşında zaten bir e, e, emekliye e, zam gelecek. Yani onun söylediği şey yani yılbaşında zaten gelecek ama bu şartlar altında yedi bin beş yüz lira emekli maaşı alan e, bir insanın, e, bir ailenin eğer o e, maaşla yaşaması imkansız.
Yapılması gerekir, doğru.
İmkansız. Çok zor günler bekliyor emeklilerimiz.
Evet.
Maalesef.
Evet, tabii tüm bu durumun da vatandaşın yerel san-, yerel seçimde daha doğrusu sandıkta herhalde buna göre karar vermesinde beklememiz en doğal beklentimiz olacak gibi, e, görünüyor. Şimdi biliyorsunuz bir süredir faiz nas ortadan kalktı. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözü vardı.
Haklı.
Ben iktidarda olduğum müddetçe, e, NAS'ın gereklerini yapacağım diyordu. Bu kardeşiniz gerekleri yapacak, e, diyordu ama Bakan Şimşek geldi. Durum değişti, faiz arttırımına gidiliyor. Yeterli yetersiz arttırım orası ayrı bir tartışma konusu ama siz ne görüyorsunuz faiz nas takıntısıyla ilgili? Yani rafa kalktı, bir süre böyle denenecek, sonra geri gelebilir gibi mi görüyorsunuz? Yoksa artık bundan sonra faiz nas takıntısı tamamen bitmiştir. Gerçekten bitmiştir mi diyorsunuz? Öngörünüz nedir? Düşünceniz nedir?
Ya ben e, yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu takıntısının e, eğer o can o tende olduğu sürece devam edeceğine inanan insanlardan bir tanesiyim ben. Yani o takıntı e, devam edecektir.
Hmm, o zaman sadece rafa kalktı bir süreçte.
E, ben ya bir, bir, bir süre bir süreliğine rafa kalktığını e, düşünüyorum ama çok büyük maliyeti oldu. Yani bu ülkeye hakikaten de çok büyük maliyeti oldu. E, N A S dediği zaman faizleri aşağıya çekeceğiz, enflasyon düşüreceğiz e, dedikleri zaman memlekette enflasyon yüzde on dokuzdu, faizler de on dokuzdu. E, Yeni bir şey deniyoruz dediler. Türk tipi kalkınma modeli dediler. İşte faizi aşağı indir, enflasyonu aşağı indir, değersiz rekabetçi Türk e, döviz politikası dediler. T L'nin de değerini e, düşürdüler. İhracat yapacağız. Böylelikle e, cari açığımız ortadan kalkacak. Cari fazla vereceğiz diye dediler, yola çıktılar. En son gelinen noktada işte biraz evvel siz de, siz de bahsettiniz. İşte TÜİK'e göre yüzde kırk yedi nokta seksen üçmüş, ENAG'a göre yüzde yüz yirmi iki bir enflasyonla karşı karşıyayız. Faizler ona keza çok ciddi şekilde hem mevduat faizleri arttı, hem kredi faizleri çok ciddi şekilde arttı. Politika faizini arttırmak zorunda kaldılar ve dış ticaret açığı da çok ciddi şekilde arttı. Onun üzerinde bence durulması e, gerekiyor. İşte dün açıklandı, ihracat, ithalat rakamları açıklandı. İşte yandaş basına baktığınız zaman ihracatımız rekor kırıyor. yirmi nokta bir milyar dolarlık bir ihracat olmuş. İşte e, geçen senenin Temmuz ayına göre yüzde sekizlik bir artış var. Ama kimse ithalattan bahsetmiyor. İthalat da her sefer ay rekor kırmaya devam ediyor. otuz iki buçuk milyar dolarlık bir ithalatımız var. Bir önceki yıla göre artış yüzde on bir ve en büyük problemlerden bir tanesi e, dış ticaret açığımız katlanarak artmaya başladı. Temmuz ayındaki dış ticaret açığı on iki nokta dört milyar dolar, yedi aylık açıkta yetmiş üç nokta altı milyar dolar, yıl sonuna kadar herhalde e, yüz milyar doları açacak gibi gözüküyor. E, yani bu, bu rakamlar çok korkunç rakamlar. Gelinen noktada çok ciddi bir dış ticaret açığıyla karşı karşıyayız. Çok ciddi bir enflasyonla karşı karşıyayız. NAS'tan sonra, NAS'tan bugüne kadar geldiğimizde hayat pahalılığıyla karşı karşıyayız, yüksek faizlerle karşı karşıyayız. E, bu NAS takıntısı e, hiçbir e, akademik yayında olmayan işte faizleri indirerek enflasyonu indirme beklentisi e, Türk halkına e, çok ciddi bedeli oldu. Çok ciddi bedeli oldu ve bu bedeli daha ödemeye de devam edeceğiz. Yani bunlar daha iyi günlerimiz.
Evet, o bedel ödenmedi.
Yani daha mesela ben şeye bakıyorum, devletin borçlanmasına bakıyorum.
Hı hı.
Devletin borçlanması rekor kırıyor. Şu anda beş nokta altı e, trilyon lira devletin borcu var. Bu borcun yüzde seksen biri e, döviz cinsinden ve TÜFE endeksli. Yani enflasyon art-
Herhalde o yüzden Körfez turlarına çıkıldı biliyorsunuz.
Tabii, yani bakın şöyle söyleyeyim, bir tek Haziran ayında sadece dövizden e, kaynaklı, dövizdeki artıştan kaynaklı devletin borcu sekiz yüz milyar lira arttı. sekiz yüz milyar liradan bahsediyorum bakın. Yani e, çok büyük bir deprem yaşadık. Çok büyük bir alanda çok büyük bir yıkım yaşadık. Bu yıkımın bu, bu senelik maliyeti beş yüz yirmi beş milyar lira. Bizim sadece dövizden kaynaklı e, devletin borcu sekiz yüz milyar lira.
Yani müthiş bir e, ekonomik e, ödemeler dengesi, dengesi çok ciddi bir bozulma olabilir. Bu ülke borcunu ödeyemez noktaya gelebilir. Bu borçlar arasında yüz altmış beş milyar doları kısa vadeli borç. Yani bir yıldan daha kısa vadeli ödememiz gereken para yüz altmış beş milyar lira, pardon yüz altmış beş milyar dolar. Bir taraftan vatandaşların borçlarına baktığın zaman bunda da çok ciddi bir, bilhassa kredi kartlarında çok ciddi bir artış var. Bir rakam söyleyeceğim size neyle karşı karşıya olduğumuzu daha net anlamamız için. Bence çok önemli bir rakam bu. iki bin yirmi iki yılında ilk, e, iki bin yirmi iki sonunda dört yüz elli üç milyar lira Türkiye'deki vatandaşların kredi kartına borcu varmış. on dört Temmuz itibariyle bu borç sekiz yüz on dört milyar liraya çıkmış. Artış yüzde seksen.
Yüzde seksen.
Yani yedi ayda yüzde seksen kredi kartına, e, borcu artmış vatandaşın.
Daha yılı noktalamadık, yüzde seksen. Yıl sonu yüzde yüze herhalde artacak.
Yani şöyle düşünmek, şimdi şöyle düşünmek lazım. Yani bu kredi kartı borcundaki artış enflasyondan da kaynaklanabilir.
Tabii.
Ama yüzde seksen olamaz. Yüzde seksen olamaz. Yani bir yedi ayda yüzde seksen olamaz. Ee, daha farklı bir veri vereceğim size. iki bin yirmi ikinin e, ilk yedi ayında beş milyon tane e, icra dosyası, yeni icra dosyası varken e, iki bin yirmi üçte aynı dönemde bu rakam sekiz milyon çıkmış. Yani bu rakamlar da çok korkunç rakamlar. Bunlar hep bize yani
Kira kiracı arasındaki olaylar da cabası tabii.
tabii yani insanlar artık mahkemeler e, o dosyaları taşıyamaz hale gelmiş.
Ev sahibi ve kiracı. Evet.
Yani uzlaşmaya yoluna e, gidilmeye çalışılıyor. E, bu da saçma bir şey. Yani bu enflasyon ortamında yüzde yirmi beşle e, sabitlemeye çalışmak, bunu bundan bir şey ummak da esasında e, büyük problem. Ya mesela bakın bu memlekette artık araba almak da büyük hayal oldu.
Tabii.
Yani araba almak, yani diyelim ki bir asgari ücretli bir aileye, asgari ücretle geçinmek zorunda kalan bir aileye bir ev almak, araba almak hayal oldu. Diyelim paranız var, krediniz de var diyelim. E, araba almaya çıkın, araba alamıyorsunuz. Yani Türkiye'de araba almak
İkinci eli almak da herhalde hayal oldu. İkinci el araç almak.
sıfır al, sıfır almak, sıfır almak hayal. Yani e, şimdi gidin herhangi bir e, bayiden, herhangi bir markada araba almaya çalışın. Araba yok deniyor. Halbuki araba var. Eğer siz liste fiyatı üzerinden yüz elli iki yüz bin lira açıktan para verirseniz araba bulabiliyorsunuz.
Evet.
Yani fazladan para vermek zorunda kalıyorsunuz. Böyle bir ülkede yaşıyoruz.
Evet, şu anda herhalde genç nesiller, işte doksan jenerasyonları, iki bin jenerasyonları şunu duyuyorlardır ki ben de duyuyorum çevremde. Önceden işte önceki iktidarlarda bazı dönemlerde iki memur maaşıyla ya da emekli maaşıyla ev ve araba alabiliyordunuz değil mi?
Tabii tabii.
Şu anda yani gençlerin, hele hele gençlerin ev alması, dediğiniz gibi araba alması, kirada bile oturması o kadar zor ki.
Tabii. Hayal.
Ancak oda kiralayabilenlerin ben sayısının bir şekilde fazla olduğunu düşünüyorum.
Hayal.
Evi bile kiralayamıyorlar. Yani gençler açısından da tabii ki sizin bakış açınızı merak ediyorum.
Maalesef.
Yani şöyle söyleyeyim, ben geçen sene zannedersem, bu sene değil, geçen sene bir, bir çalışma yapmıştım. Yani diyelim ki bir evlenmek isteyen bir çift e, nasıl bir meblağla karşı karşıya kalıyor diye e, bayağı bir çalışma yapmıştım. Tekrar rakamları çıkartmıştım o zaman, o zaman için.
Hı hı.
Manisa'da, İstanbul'dan falan bahsetmiyorum. Manisa'da mütevazi bir işte e, ev işte kiralamak, onu dayamak, döşemek, beyaz eşyası, kahverengi mobilyası, neyse e, işte düğün masrafları beş yüz bin lira gibi rakama çıkıyordu. E, Manisa'dan bahsediyorum ben. Bunun ucu yok. Daha da yukarı çıkabilir. E, ve e, genç çiftlerimizle de bir araya gelmiştim. E, evlenmek hakikaten de e, birçok insan için, yani yıllarca nişanlı kalan insanlar var. Evlenemiyorlar. Yani evlenememelerinin önündeki en büyük sebep ekonomik e, sorunlardan kaynaklı. E, önümüzdeki süreçte daha da bu katmerlenerek artacak.
Evet.
Ne yazık ki.
Şimdi evet, şimdi tabii gençleri konuşuyoruz bir yandan ama gençlerin herhalde unutmaması gereken bir şey var ki Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu olduğu, onun değerlerinin, bakış açısının, ideolojisinin ve tabii ki bize bıraktıklarının yaşatılması gerektiği.
Evet.
Fakat bazı herhalde kesimler bundan rahatsız. Yani Atatürk'ten rahatsız olmuş olacak ki işte Disney üzerinden bir tartışma patlak verdi ama Atatürk tartışmasına doğru, hatta laiklik tartışmasına doğru bunu götürenler bile var. Disney platformunda biliyorsunuz malum olay, Atatürk dizisini yayınlayacaktı ki çekimler yapıldı, film hazır, fakat bir anda iptal etti. Bunun işte Ermeni lobisi kaynaklı olduğunu söyleyenler var ama ne olursa olsun Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir değeridir, bir kıymetidir, kurucusudur. Hal böyle olunca tabii ki tepkiler de ardı ardına geldi. E, meclise yetkilerin çağrılacağı söyleniyor. RTÜK Başkanı inceleme başlatacağız dedi ama bu ayıp nasıl bir daha artık bertaraf edilebilir ki? Ne diyorsunuz? Bu Atatürk tartışmasını alevlendiren e, bu adımı atmasına Disney'in, Disney platformunun ve yetkilerini tabii ki.
Şimdi şöyle. Evet. Ya bu ülkede birçok şey tartışılabilir, tartışılır. Bunda problem yok ama Atatürk'ün tartış Atatürk tartışılamaz.
Tabii. Tabii.
Tartışılmaması lazım. Yani e, Atatürk'ü tartışmaya açmak bu ülkede e, tarih bilmemezlik olarak ben e, görüyorum, yorumluyorum. E, ve en son bu tartışma, işte bu Disney e, dijital platformunda Atatürk'ün dizisinin yayından kaldırılacak olması, zannedersem Fox'ta ve e, sinemalarda gösterime girecekmiş. Bunun arkasında e, kuvvetle muhtemel Amerika Ermeni Ulusal Komitesi lobi faaliyetleri, komitesinin yürütmüş olduğu lobi faaliyetleri olduğu e, söylenmekte ki bence de bu akla yakındır. Büyük ihtimalle bunun arkasında böyle bir lobi e, faaliyeti vardır. Bir kere ben biz bunu bir nefret suçu olarak görüyoruz. Yani bu e, Disney e, platformunun e, bu yaklaşımını bir nefret suçu olarak görüyoruz.
Hmm.
Bir ulusa, bir devlete, bir millete hakaret olarak biz e, görüyoruz. Ve biz burada Türk halkını bu Disney'e, bu Disney platformuna boykota biz davet ediyoruz.
Yani aboneleri varsa aboneliklerini iptal etsinler.
Tabii. Çıkmaları lazım.
Tabii de abonelikleri iptal edilmesi lazım. Ee, ve hatta bana kalırsa sinemada göstereceklermiş. Sinema filmine de gitmemek gidip.
O filmi çektirdikleri için diyorsunuz ve yayınlamadıkları için sinema filmine dahi gitmeli, gitmemeliler vurgusu yapıyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için Ahmet Vehbi Bey.
Evet. Eyvallah. Ben de teşekkür ederim size. Teşekkür ederim. Sağ olasın. İyi yayınlar diliyorum.
Evet, tekrar görüşmek dileğiyle kolaylıklar diliyoruz çalışmalarınızda. Evet değerli izleyenler, şimdi tabii baktığımızda ekonomi çok ama çok kritik bir konu. Yalnız Disney'in bu adımıyla ortaya atılan Atatürk tartışması hakkında Ahmet Vehbi Bey'in de çok önemli bir yorumu oldu. Bu ülkede evet her şey tartışılabilir, tartışıyoruz elbette. Fakat Atatürk tartışılamaz. Çünkü bu ülkenin kurucusu, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Onu yaşatmak, onun düşüncelerini yaşatmak boynumuzun borcuyken bazı lobiler olsun, bazı taraflar, yetkililer kim olursa olsun onu tartışmaya dahi açamaz, açmamalı. Gösterime sokmasalar da o filmi, o yapımı zaten Atatürk yıllar boyu namını salmış, dünyada takdir gören, dünyada yine izinden kendini götüren bir isim olmuş. Haliyle Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü kimse ne yaparsa yapsın asla unutturamayacak. Aksine çok daha fazla zihinlere kazanacağını elbette düşünüyoruz. Özellikle yeni nesiller için diyelim ve burada noktalayalım. Tekrar huzurlarınızda olana dek hoşça kalın.
Öğrenin. Mavi Karadeniz tam on sekiz yıldır Digiturk ve D-Smart'ta. Digiturk altı yüz yirmi sekiz, D-Smart iki yüz elli beş. Unutmadan, mecburen uyduda da varız. Yoksa yayın olmaz. Bunlar ne anlama geliyor? İnanın biz de bilmiyoruz. Ama yine de hızla not alın. Yazılar hemen geçebilir. TürkSat dört A, frekans on iki bin iki yüz altmış beş, sembol yirmi yedi bin beş yüz, polarizasyon vertical. Lütfen ayarlamaya çalışırken kutuplaşmadan kaçının. Birbirinizle kavga etmeyin. Kahrolsun polarizasyon. Geliyor gelmekte olan, geliyor Mavi Karadeniz.